Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Ben de buradayım.
Yağmur kamera arkasında arkadaşlar. Yağmur bugün bana yardımcı olacaksın. Tamam mı?
Evet, bugün babamın tarafındayım.
Hah, evet, her şey anlaştığımız gibi olacak, tamam mı Yağmur?
Tamam.
Yağmur'la çok güzel bir kurgu yaptık arkadaşlar. Klimamızın ünitesinin bakımını yaparken yere düştüm şakası yapacağım ama düşerken tabii merdivenden düştüm diyeceğim arkadaşlar. Merdiveni üzerime koyacağım. Sonra Yağmur da görevine başlayacak, tamam mı Yağmur?
Tamam.
Ne diyeceksin? Anne, anne diyeceksin.
Tamam.
Babam merdivenden düştü diyeceksin geldiği zaman, tamam mı?
Tamam.
Her şey anlaşıldı değil mi Yağmur?
Anlaşıldı baba.
Tamam, o zaman başlasın. Yağmur, nasıl böyle iyi duruyor mu kızım?
Efendim? İyi iyi, çok gerçekçi duruyor.
O zaman hadi kızım çağır anneni. Koş koş koş.
Anne!
Evet arkadaşlar, şimdi Zeynep'in tepkisini göreceğiz.
Anne! Anne babam düştü anne!
Aslında bu videoyu da arkadaşlar dünkü videonun intikamını alacağım.
Anne babam merdivenden düştü. Anne! Babam merdivenden düştü anne! Gelsene!
Aa, gelmiyor ya arkadaşlar.
Gelmiyor, ne yapacağız? Anne! Babam merdivenden düştü, gel gel!
Ne oluyor Yağmur?
Heh, geliyor.
Anne babam merdivenden düştü, ne yapacağız?
Aa, aa, Zeynep
Ne diyorsun Yağmur?
Anne gel gel, babanın halini gör, baksana ne oldu
neredesin çabuk?
Yüksel?
babama?
Ay Zeynep koş koş koş.
Yüksel ne oldu? Kızım ay ne oldu Yüksel
Of.
Anne!
dur.
Zeynep merdivenden düştüm.
Babam birden düştü.
Kız telefonumu getir çabuk telefonumu.
Ya anne
Aa,
Ay Yüksel.
telefon nerede ki bilmiyorum ki.
Zeynep.
İçeride değil mi kızım? Git getir hemen ambulans arayacağım ya.
Yok hayır ya.
Zeynep git bir şeyler getir, kalkamıyorum Zeynep.
Yüksel ne oldu lan, nasıl düştün böyle?
Ya düştüm işte Zeynep ya.
Dur kımıldama dur ya Allah'ım. Ne işin var senin merdivende?
Tamam tamam. Ya Zeynep şu ünite var ya, onun bakımını yapıyordum, böyle yere düştüm ya.
Hı hı. Ya senin işin mi o ya? Bir dur.
Of.
Dur dur kımıldama Yüksel, Allah korusun.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Dur.
Tamam tamam hadi.
Heh.
Bacağım mı kırıldı, ne oldu ya?
Ay Yüksel dur.
Kaldıramıyorum bacağımı Zeynep.
Dur Yüksel dur, ben gidiyorum telefona bakmaya Allah
Tamam tamam.
Anne yok bulamadım ya.
aşkına dur. Babanın yanında dur, sakın ayrılma babanın yanından.
Tamam ya.
Allah'ım ya Rabbim ya.
<laughs> Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi gayet güzel gidiyor şu an, bakalım ne olacak.
Çok iyi oluyor. Bir şey diyeceğim baba, annem geliyor, annem geliyor, yat yat.
Geliyorum.
Ya Yağmur.
Aa, Zeynep.
Efendim?
Aa.
Telefonu bulamıyorum kızım, sendeydi en son
Aa.
Ya hayır anne ya, ben de bulamadım.
ya. Hayır babanın telefonu da yok. Yüksel Allah'ım her tarafı açılmış, bu ne ya?
Ay Zeynep ya.
Baba, baba ne oldu,
Zeynep. Zeynep nasıl
Sen
iyi misin?
kalkacağım?
bir dakika çekil ya.
Yardım et bana, yardım et, ayağa kalkayım bari Zeynep.
Dur dur Yüksel sen kımıldama dur
Baba,
Aa,
ya.
baba dur ya.
aa.
Ay Allah korusun Yüksel kızım.
Anne, anne bir şey olmayacak değil mi babama?
Ne yapacağız? Ya kızım ayağa kalkamıyorum, yardım et bana.
Ya Yüksel bir şey söyleyeceğim. Dur dur dur. Ya kımıldayıp durma be.
Telefonu bulamadın mı?
Ya bulamadım.
Bulamadım. Yağmur sendeydi o telefon ya.
Hayır ya, anne en son babam bakmıştı telefona.
Ay Allah'ım ne yapacağız ya?
Ay. Ay.
Ya bir
<laughs>
Bilmiyorum anne, bilmiyorum.
sopayla bir şey. Yüksel bana bak hayatım, iyi misin?
Heh. Ya iyi değilim
Neren
Anne,
Zeynep.
ağrıyor?
Belim ağrıyor Zeynep, kalkamıyorum.
anne, babam
Aa.
Dur dur. Ama bir şey söyleyeceğim.
kalkabilecek değil mi?
Ya hareket etme, belini kıracaksın, inciteceğim.
Ah. Ah.
Baba dur, baba dur, baba dur lütfen.
Ya Allah'ım ya Rabbim sakatlanacaksın ya.
Ne oldu?
Ya ne?
Sen bir şey söyleyeceğim. Gel şu tarafa.
Geldim ha.
Babanı şöyle tut, sakın hareket etmesin.
Tamam.
Tamam Yüksel hareket etme hayatım. Ben şimdi gideceğim telefona bakacağım tekrar, tamam mı?
Böyle yardım bekleyeceğim Zeynep.
Gidip komşulara mı haber vereyim? Ne yapayım Yüksel?
Ya, ya gel gel boş ver Zeynep, beni ayağa.
Ben gideyim birilerine bakayım, tamam sen dur. Sen dur saçmalama dur, geliyorum ben de.
Gel gel kaldırmaya çalış.
Baba kalkıyor.
Ay Allah'ım ya.
Aa, Zeynep çabuk ol.
Ya. Anne gel gel.
Aa, arkadaşlar nasıl gidiyor?
Çok iyi gidiyor bence.
Beğenenler bir like atsın arkadaşlar. Like atın da birazcık kendime geleyim ya.
Eller çalışsın.
Evet, eller çalışsın arkadaşlar. Herkes bir herkes like'a bassın.
Kızım sen de mi geldin?
Yapraklarımızı da çeker ya.
Ah, ne yapıyorsun? Git annenin yanına git kızım. Aa Zeynep nerede kaldın Zeynep?
Ya anne gelsene ya, babam zor durumda. Of, ne yapacağız ya?
Vallahi Zeynep komşu çağırmaya gitti arkadaşlar. Ne yapacağız bilmiyorum. İnşallah çağırmaz birilerini.
Çok fena olacak ama.
Vallahi Zeynep geliyor geliyor.
Anne gelsene ya. Baba, baba dur, dur hareket etme baba dur.
Aa Zeynep. Zeynep.
Dur dur iki
Aa
Dur hareket etme.
elimi pabuca soktu ya.
Zeynep.
Yüksel hangi bacağın ağrıyor? Dur kımıldatma.
Ah şu şu şu.
Bunu dur sabitleyeceğim şöyle dur.
Şu ağrıyor. Tamam tamam.
Dur.
Hadi. Oh.
Hay Allah'ım ya Rabbim ya.
Anne bir şey olmayacak değil mi?
Oh.
Olmaz inşallah Yağmur dur.
Heh, heh.
Ay bulamadım da bir şey.
Of ya.
Dur dur dur. Galiba iyi oldum.
Anne.
Dur dur dur.
İyi mi böyle?
Aya, ayağa kaldır beni Zeynep.
Ama Yüksel belim ağrıyor diyorsun. Beli kilitlenirsin.
Yok yok. Kaldır sen kaldır.
Yok yok. Tamam anne.
Ay Allah'ım ya Rabbim ya.
Dur.
Kızım git şu komşuyu yan taraftaki Osman amcaya bir şeye birine haber ver
Dur. Dur.
Yok anne gerek yok
ya. Ay dur
Dur dur.
ya.
dur dur Yüksel dur dur.
Dur. Tamam.
Anne sen öyle tut, ben
Ay kafayı yiyeceğim ya.
Tamam tamam tut beni tut ben
kaldırırım babamı.
Dur dur şunu sabitleyeyim dur yoksa bacağın kırılacak dur.
kalkarım.
Dur.
Anne kırılmaz.
Aa, dur bir dakika dur.
Dur ay Yüksel nasıl yaptı? Dur dur dur.
Anne bak beni korkutma lütfen, korkutma anne beni.
Kızım ya ne olmuş bu?
Dur kızım üzülme üzülme bir şeyim yok dur.
Baba kalk, baba
Ay Allah'ım ya.
Aa, aa,
kalk. Ya anne ne olacak
Yüksel. Dur
aa, tut beni tut.
babama?
dur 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 hayatım. Ay Allah'ım başıma gelenler akşam akşam.
Baba kalk, baba kalk.
Ay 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 Yüksel.
Aa, ah, Zeynep ah, iyiyim
Yüksel iyi misin? Yüksel.
İyi misin baba?
iyiyim iyiyim. Kaldır beni.
Yüksel bana bak bana bana.
Ah.
Çok sert hareket ediyorsun Yüksel kurban olayım bak inciteceğim bir yerine.
Tamam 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 hadi.
Baba
Ah,
Ay Allah'ım ya.
kalk.
Dur dur şunu sabitlememiz lazım.
yardım edin. Yağmur gel buraya gel.
Efendim.
Şuraya gel kızım.
Tut şunu tut.
Ah, tamam hadi.
Tut. Ay Allah'ım ağırlaşmışsın bir de Yüksel ya.
Kalk.
Ay Allah'ım yarabbim belim benim belim koptu Yüksel ya.
Ya.
Ay dur bacağını bükme.
Dur, dur, böyle tutar. Böyle tut, böyle tutar.
Yüksel bacağını bükmesene.
Baba, baba dur, baba dur, böyle dur.
Ay dur ay dur.
Anne böyle tut. Babam alışsın
Dur
Dur dur.
biraz.
dur.
Tut.
Dur.
Gel gel kızım gel.
Şunu tutsana Yağmur. Yağmur şunu tut Yağmur.
Neyi?
Yağmur sopayı tut Allah'ım yarabbim ya. Gel hadi.
Ay benim ağrıyor. Adım atamıyorum Zeynep.
Emin misin?
Adım atamıyorum Zeynep.
Ne yapayım sırtıma almayı deneyeyim seni gel.
Ee? Ne yapıyorsun?
Dur
Nasıl?
Dur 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 dur.
sırtıma.
Dur bir dakika. Dur bir dakika.
Yüksel sırtıma gel.
Bırak. Dur dur dur.
Gel.
Bıraktım.
Şundan destek alayım ben.
Yüksel sırtıma gel ben seni taşırım.
Şunu al. Şunu al. Şunu al döveceğim seni al.
<laughs>
Al
Ne oluyor lan?
Ne oluyor ya?
şunu tut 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 tut. Evet.
Yüksel bir şey söyleyeceğim.
Heh.
Bak ben şöyle durayım sen benim sırtıma gel.
Dur dur. Şundan ben destek alırım dur.
Nasıl?
Hadi baba tamam hadi ya.
Ağrın var mı? Nerede ağrın var?
Dur.
Nerede?
Dur belim ağrıyor Zeynep dur.
Ay Allah'ım ya en korktuğum şey ya.
Yürüyemiyorum ya.
Baba yürürsün yürürsün merak etme sen.
En korktuğum şey. Dur Yağmur dur dur. Dur.
Anne. Ne yapacağız, ne
Ay. Ah.
Dur ben şöyle tutayım.
yapacağız?
Ay Yüksel dur bağırma ya.
Aa Zeynep.
Gel.
Zeynep, Zeynep sana bir şey söyleyeyim mi?
Baba dayan.
Heh.
Bacağımı neredeyse hiç hissetmiyorum şu an ya.
Gerçekten mi?
Gerçekten nasıl
Ay
Ah.
düştüm ben oradan ya?
Allah'ım. Yüksel gel. Gel Yüksel gel.
Of dur dur.
Neredeyse iki tane
Gel.
Dur hayatım dur.
takla attı anne babam neredeyse.
Ya sus ya sus sus.
Kızım bir şey söyleyeceğim sana. Sen gel gel diyorsun da nasıl geleyim ben yürüyemiyorum ki Zeynep.
O zaman Yüksel sen bir burada dur. Ben gideceğim Osman abi çağırmaya komşu için.
Ya Osman abi niye çağırıyorsun?
Ya ne
Gelsene.
Anne evde yoklar, evde yoklar.
yapacağız? Ne yapalım Yüksel?
Of.
Arkadaşlar şimdi bilmiyorum da Osman abiyi çağıracak.
Ne yapacağız baba ya?
İnşallah Osman abi evde yoktur. Osman abi benim bu durumumu görürse ona da aynı şekilde inandırıcı bir şekilde rol yapmam lazım. Ama arkadaşlar Osman abi çok fena. Yalnız söyleyeyim, inşallah gelmez. Gelirse beni buradan kucaklar götürür yani. Değil mi Yağmur?
Bence de evet.
İnşallah gelmez arkadaşlar. Zeynep de gitti.
Of Yüksel ya.
Ha geliyor. Aa!
Baba tamam dayan baba.
Aa!
Baba dayan.
Oh! Zeynep?
Baba dayan.
Yok yok Yüksel yok, o da yok. Ben bir şey söyleyeyim sana.
Osman abi yok mu evde?
Of.
Tüh ya, keşke gelseydi Osman abi ya.
Yok Yüksel ben. Dur dur ben şimdi eve gireceğim, tekrar şu telefona bir bakayım Allah aşkına, kafayı yiyeceğim ya, dur.
Tamam bak bak.
Vallahi bilmiyorum, git bir şeyler yap Zeynep.
Ne bir şey söyleyeceğim, tam olarak neren ağrıyor?
Ya.
Bacağım mı ağrıyor?
Bacağım, belim, kafam, her yerim ağrıyor.
Belin, ay Allah'ım, kafanı mı vurdun?
Kolum, kolum evet, evet.
Kafa?
Dur dur bakayım şöyle bir şişlik var mı?
Ee, dur dur Zeynep, ne yapıyorsun? Elleme ya. Aa, çok acıyor Zeynep.
Acıyor mu?
Ben sana bir şey söyleyeyim.
Dur dur.
Gerçekten çok acıyor.
Anne bırak ya anne.
Neresi ama şişlik falan yok Yüksel.
Of, dur Yağmur, sen de ne yapıyorsun? Ne diyorsun kızım ya?
Ne
Dur.
Ne yapıyorsun o hareketlerinle?
yapacağız ya?
Niye böyle şey yapıyorsun? Anneni korkutuyorsun ya.
Dur Yağmur dur dur.
Ne yapayım yani baba?
Of, tamam.
Öyle şişlik yok Yüksel kafan. Bana bak ben içeriye gidiyorum, şu telefona bakacağım hemen geleceğim.
Tamam tamam. Oh. Oh.
Lanet olsun telefonuna girdiği yere ya.
Tamam.
Ay Allah'ım ya.
Tamam. Git git. Arkadaşlar Zeynep çok fena korktu. Nereye gitti bilmiyorum, ne getirecek. Ayrıca telefonu da sakladık arkadaşlar. Ambulans ambulans çağırır diye telefonunu sakladık. İnşallah telefonunu sakladığımız yerden bulmaz. Osman abinin gelmemesi de gerçekten çok iyi oldu arkadaşlar. Şimdi ne almaya gitti Zeynep? Ne, nereye gitti o?
Yüksel.
Dur geliyor.
Heh, geliyor geliyor, sus. Aa, aa, ağla ağla sen.
Baba. Baba tamam ya
Yüksel.
Aa.
tamam. Ben iyice tedirgin oldum tamam ya.
Yüksel.
Sen çok tedirgin oldun zaten Yağmur. Baksana anneni de iyice zora soktun. Sus lütfen, konuşma sen ya. Sen bundan sonra konuşma, ağzını açma.
Yüksel tamam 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 bağırma Allah aşkına, stres yedim, al şunu iç ya.
Ne? O ne Zeynep ya?
Ağrı kesici getirdim hayatım ya.
Yok yok kızım yok. Ben onu içmem.
Al bak ağrını hafifletir belki şeyse Yüksel.
Yok yok. Aşkım.
O sıcaklıkla belki daha fazla.
O su nerede? Suyu unutmuşsun.
Ay, ay Yağmur git su getir vallahi telaşlan olur.
Yok yok gel gel Yağmur gel.
Yağmur git su
Yok.
Hayır
getirsene.
Yok yok git.
istemiyorum baba.
Aşkım. Aşk.
Hayatım niye inat yapıyorsun zaten ama kafayı yiyeceğim ya.
Dur dur. Dur bir dakika, sus bir dakika ya.
Üf.
Of Zeynep, ne kadar çok korktun ya.
Tamam gel sırtıma gel gel gel.
Zeynep ben yürüyemiyorum, sen sırtıma gel diyorsun.
Tamam ben seni taşıyacağım diyorum, anladın mı?
Taşır mısın beni harbi?
Gel taşıyacağım, yapacak bir şey yok, gel.
Vallahi beni taşır Zeynep.
Gel gel.
Aşkım hatırlıyor musun? Dün bana şey yapmıştın ya, şuradan balkondan düştüm şakası yapmıştın.
Ya tamam lanet olsun, yaptık gerçeğe dönüştü, gel hadi.
Evet arkadaşlar. Dur bir dakika dur.
Gel.
Ee, şöyle dur.
E nereden yaptım ya? Al işte böyle dalga geçersen böyle olur.
Sana bir şey söyleyeceğim bak. Sana bir şey Şu ağaçların arka kısmında görüyor musun? Gizlenmiş orada bir tane tripod var. Görüyor musun? Oraya bir el sallasana. <laughs>
Allah senin belanı vermesin.
Aşkım sen dün bana şaka yaptın ya.
Ulan nasıl yerleştirdiniz onu siz oraya?
Vallahi yaptım bir şekilde. Ee, intikamımı almış oldum arkadaşlar.
Allah sizi kahretmesin.
Gördüğünüz gibi beni dövecek galiba şimdi.
Ben şimdi bununla...
Ne, ne yapıyorsun Zeynep,
Dur ben
Ya anne ne yapıyorsun
dursana.
şimdi bunu alsam...
ya?
Ah ah aşkım.
Harbiden ben bununla senin belini bacağını kırsam kim bana ne der? Kim bir...
Vallahi ben sana söyleyeyim mi? Bak ben sana bir şey söyleyeyim.
Geberteceğim seni ha.
Birazcık daha ilerletecektim. Baktım ki elin ayağına dolanıyor. İlaç götürüyorum, işe gidiyorsun, Osman geliyorsun.
Kafayı yiyeceğim. Telefon nerede ya? Telefon nerede Yağmur?
Telefonu ben sakladım.
Sakladık.
Dur ben sakladım, ona şey yapma da şimdi. Ee, çok korktuğun için videoyu burada sonlandırdım Zeynep, tamam mı?
<laughs>
Neyse arkadaşlar gördüğünüz gibi intikamımı bir şekilde aldım.
Hadi içimde kalmasın annesi. Ben de sana bir tane vurayım.
Gördüğünüz gibi.
Ya hepsi Allah'ın seversen kafayı yedim ya. Ya dur sen ne yapıyorsun ya?
Biliyorum kapı. Sen ne yapıyorsun Yağmur ya?
Tövbe ya,
<laughs>
Vallahi annen şimdi dövecek seni.
alacağım şimdi kafanızı gözünü zaten sinir olmuşum ya.
Evet arkadaşlar sizi çok seviyoruz. Bu videoyu beğendiyseniz devamını gelmesini istiyorsanız lütfen yorumlara yazın.
Ay ödüm patladı ya. Yok benim diyor, yok kafam diyor, yok bacağım diyorsun.
Tamam. <laughs> E, dün de sen beni korkuttun balkondan atladım düştüm diye.
Ama ben en azından konuşmadım. Hiç baygın durdum öyle ya.
Neyse. Arkadaşlar sizi çok seviyoruz. Abone olmayan arkadaşlar da lütfen bize destek olup abone olup bildirim zilini açarsa her
Ver şunu ver.
Hayır ya.
gün attığımız videodan haberdar olur, bizi izler.
Ver ver ver. Ver senin de kafanı gözünü yaracağım. Senin
Yok yok.
Neyse hadi el sallayalım da kapanışı yapalım.
de kafanı gözünü yaracağım. Ay nasıl saklamışlar ya
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Allah'ım ya Rabbim.